Bir el daha mı atalım?
Evet evet diyor Doruk da abi.
Tamam. Ee, ama benim yatmam gerekiyor ya. <laughs> Yarın devam edelim olur mu? Ben size ısrar ederim tırmanış girelim diye.
Abi kardeşlerin abi
Tamamdır abi, sen öyle diyorsun.
Efendim.
abi abonelerin için abi.
<laughs> O zaman <laughs> iş ayrı kardeşim, hadi başlayalım. <laughs> Ya beni nasıl da kandırıyorsun?
Hı, basit hepsi.
Ah.
Aslında abi hayır deyip de videoyu bitirebildin.
Karşılaşma bulundu.
Abi bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Evet.
<clears throat> Şey, hala videoda mısın?
Hala videodayım tabii ya. Ama bu haritayı vermesi iyi olmadı ya. Çok uzun. Evet. Geçen yayında.
Küfür ettin abi, duydum.
Ha, o ağzından bazen kaçıyor ya.
Ama
Abi sen kendi evin mi ailenle mi yaşıyorsun?
Kendim yaşıyorum. Ailemden ayrı.
abi bir de senden bir şey isteyeceğim.
Tabii.
Hani YouTuber'lar zengin olunca şey yapıyor ya, ekran monitör falan da atıyor.
Savaş.
Tamam.
Ay bana da dağıtsana ya.
<laughs>
Böyle güzel bir kasa.
O zamanlar gelse ah be kardeşim. Şu abonelerimiz bir çoğalsa.
Bütün millete söyleyeceğim <laughs> bu kanala.
<laughs>
Herkese beleş
Aa.
Abi düşünsene, biz senin moderatörün oluyoruz senin falan.
O. Olursunuz. Niye olamayacağınız canım?
oluruz. Zaten abi Doruk Bey bilişim ve yazılım görüyor.
Hadi ya.
Değil mi Doruk? yüz kırk yedi ölmüyor ki. yüz kırk yedi ölmüyor.
Yazılım dersi alıyordum da sonra bıraktım.
Niye bıraktın?
Oğlum o
O iş bırakılır mı ya?
Öğrendin mi birkaç bir şey?
abi e, hackerlık falan da yapabilirler ha. Onu değil.
Bu arada çok iyi gidiyoruz.
Değil mi Doruk?
Arkaladılar be.
Abi ben tarıyorum, kurşun yok. Abi bu kız kör mü?
Abi sen bana karşıdan bir karşıdan bir karakter söyle. Karşı, karşı takımdan ben öldüreceğim.
Odin verdi, Odin verdi.
Abi abi
Lanet olsun ya.
hiç oynamıyorum.
Oha ya. Odin var elimde, alamadım adamı ya.
Ay operatör çok iyi ya.
Abi Killjoy'un yaptığına bakar mısın? İki eldir beni Vandal'la alıyor ya.
Abi of sabah
Ama bu sefer alacağım onu. Bu sefer alacağım.
o bela attı. Abi muz sevmiyorum diye.
Hadi.
Oy mouse kapattım uzak.
E, yetmiş bir yetmiş bir.
Alırım işte seni böyle. Pislik. Operatör verdi de. Çok güzel.
Ay, abi çok iyi vurdun.
Süper vurdum. Benim de çok hoşuma gitti.
Abi Odin de var önümde. Reyna geldi. Odin...
Geldim geldim. Ares var bende. Alacağım onu. Merak etme. Kanka yalnız kilimi çaldım biliyor musun?
O...
O benim de.
Yok abi ben nerede? Yat ya ya. Hmm, Doruk can çal. Ben çok iyiyiz ya.
Yalnız ee, Sky ben vuruyorum, canını azaltıyorum. Sen benim kilimi hep çalıyorsun ha.
<laughs> Pardon abi.
<laughs> Önemli değil.
Oy Doruk.
En sevdiğim iş.
Alamayacağız abi.
Yedireceğim bıçağı şimdi.
O yüzden birazcık ölmemiz lazım.
Of.
Alamayız. Şu an ölmemiz. Pompalı var. Doruk'tan
Of.
Bak. Ha şerifteler. Bazıları şerifte alırız şimdi. Rahat alırız şimdi abi. Şimdi var abi. Dur.
Of.
Dur.
Aa.
Abi alırız ya. Çok arındalar. Aldık aldık.
Abi benim sayemde burada herkes aldılar ha. Ben orada oyalıyorum, siz arkalıyorsunuz, öldürüyorsunuz. Valla çok iyiydi.
Abi ya Spectre ne alaka? Sen aldın galiba.
Aa. Kaybettik.
Double attı bizimki. Abi ben gidiyorum. Bay bay.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, güzel bir tırmanış maçının daha sonuna geldik. Devamı için lütfen videoyu beğenin. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle. Sizleri seviyorum.
Like attım bir de.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
İyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Bu arada arkadaşlar size de iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
İyi
Görüşürüz.
Tatlı bakın.
akşamlar abi. Sen de kendine iyi bak.
Cici bakın. Her zaman.
Doruk görüşürüz.
<laughs> Her zaman.
Görüşürüz. Bay.